Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle yine değişik bir iple karşınızdayım. Palmiye altın ilmek. Bime gelen iplerden hanımlar, koton türü iptir hanımlar. Yazlık bir ip, pamuklu çok güzel bir ip. Şöyle tığım 4 numara kullan, her zaman kullandığım tığımı kullanacağım. 1.60 milim. Siz istediğiniz tığı da kullanabilirsiniz. Elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz. Veyahut da ipin üzerine önerilen numaraları kullanabilirsiniz. Ben muhteşem yazlık bir model anlatacağım. Gerçekten şahane bir model. Ben bu modele bayıldım hanımlar. Görür görmez sizinle paylaşmam gerektiğini düşündüğüm modellerden bir tanesi. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Bu modelden çok güzel yazlık yelekler, mevsimlik yelekler yapabilirsiniz. Yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz hanımlar. Çok güzel etekler, elbiseler yapabileceğiniz şahane bir model. Ve hemen zincir çekerek modelimize başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten herhangi bir ölçüm yok hanımlar. Sadece model anlatımını yapacağım. Onun için herhangi bir ölçüm yok. Siz ne yapacaksanız ona göre kendi ölçünüzü kendiniz karar verebilirsiniz hanımlar. Yapacağınız kişiye göre ölçünüzü kendiniz ayarlarsınız. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Şöyle bu kadar benim için yeterli. Çok büyük bir parça yapmayacağım hanımlar. İpimi doluyorum. 1 2 şöyle. Bakın şöyle tuttum zinciri, 1 2 zincir çektim, ipimi doladım, tuttuğum zincire ip doluyorum hanımlar. Bakın ip doluyoruz. Tuttuğumuz zincire battık. Şöyle çakma trabzan bir sıra yapıyorum. İpimi doladım, bir sonrakine battım. Hemen yandaki zincire hepsini beraber çekiyoruz. Çakma trabzan dediğimiz ip doluyoruz hanımlar. Bir seferde hepsini çekiyoruz. İpimi doladım. Şöyle hepsini bir çekiyorum. İpimi doluyorum. Hepsini bir çekiyorum. İpimi doladım. Hepsini bir çektim. Ben bu sıramı bu şekilde yapacağım hanımlar. Bir sıra çakma trabzan yapacağım. İsterseniz siz ikili trabzanlar da yapabilirsiniz. Ben çakma trabzanlarımı yaparken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Ben bunu bu şekilde tamamlayıp geliyorum.
Evet hanımlar, şöyle çakma trabzanlarımı yaptım. 1 2 3 zincir çektim, döndüm, ipimi doladım. Hemen ilk sık iğnemize batıyoruz. Şöyle bir sonrakine battım. 2, bir sonrakine battım. Şöyle 3, 4 tane trabzan yapıyorum zincirimle beraber 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4, 1 2 3 4 5.'ye batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. İpimi doladım, aynı yere battım hanımlar. İkinci trabzanımı. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 trabzan. 1 2 3 4 zincir. Buradan sayıyorum. 1 2 3 4 5. Sık iğneme batıyorum. Şöyle çakma trabzanıma batıyorum. 1 bir sık iğne yaptım. Hemen yanındakine battım. 2, bir sonrakine battım. 3 4 5 tane sık iğne yan yana yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Bir trabzan, aynı yere tekrar battım. 2 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle 1 2 trabzan, 1 2 3 4 zincir, 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Sık iğne 1, bir sonrakine battım. 2 3 4 5 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Şöyle 1, aynı yere battım. 2 1 2 zincir arada tekrar aynı yere batıyorum hanımlar. Şöyle süt taşı yapıyoruz. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Ve şöyle 5 tane kenar trabzanımızı yapıyoruz. 2 3 4 4 tane kenar trabzanımız oldu. 1 2 3 zincir dönüyorum. İpimi doladım. Baştakine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Şöyle burada 4 tane trabzanımız oldu. 1 2 3 4 zincir ipimi doladım. Süt taşımı yapıyorum. 1 2 trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. 1 2 1 2 3 4 zincir. Sık iğnemin tepesine batıyorum. 1 sık iğne olarak hanımlar 2 3 4 5 1 2 3 4 zincir ipimi doladım. Süt taşımı yapıyorum. 1 2 1 2 zincir aynı yere battım. 1 2 1 2 3 4 zincir sık iğnemin tepesine batıyorum. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 zincir ipimi doladım. Süt taşımı yapıyorum. 1 2 1 2 zincir arada aynı yere battım. 2 trabzan. 1 2 3 4 zincir ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Kenar trabzanlarımızı aynı şekilde tek tek batıyoruz ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum, trabzan. 1 2 3 4 zincir ipimi doladım. 1 2 trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. 1 2 trabzan. 1 2 3 4 zincir. Tekrardan birinci sık iğneme batıyorum. Sık iğne 1 2 3 4 5 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım ve süt taşımı yapıyorum hanımlar. Diğer modelimizde aynı şekilde 5 tane sık iğne yapacağız. 4 zincir, 5 sık iğne, o şekilde devam edeceğiz. Burada yaptığımız işlemin aynısını burada devam ettirelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Evet hanımlar, şöyle geldim, döndüm. Şu kenarımızı yaptık. Aynı şekilde 4 trabzanımı yaptım. 4 zincir, süt taşımı yaptım. Şimdi buradan şöyle 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 1 2 3 sefer doluyorum. Bakın 1 2 3 tane şöyle 3 sıra sık iğnemiz oldu. Zincirlerimizden de belli. 1 2 3 sık iğnemiz, 3 sıra sık iğnemiz oldu. 3 sefer doluyorum. Birinci sık iğneye değil hanımlar, ikinci sık iğneye bas. Şöyle ikişer ikişer dörtlü bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar 1 2 3 sefer doluyorum. Bakın bir tane sık iğneyi boş bırakıyorum, ikinciye. Arada bir tane sık iğne boş bırakıyorum, ikinciye. Aynı şekilde ikişer ikişer kapatıyoruz. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Süt taşımı yapıyorum hanımlar. 1 2 trabzan, 1 2 zincir, aynı yere battım. 1 2 trabzan, 1 2 3 4 4 zincir çektim. 1 2 3 sefer doluyorum. Bakın birinci sık iğneme değil hanımlar, ikinci sık iğneme batıyorum. Şöyle ikişer ikişer kapatıyorum. Arada bir zincir, 1 2 3 doluyorum. Bir boş bırakıyorum, ikinciye giriyorum. Aynı şekilde şöyle dörtlü bir trabzan. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım ve süt taşımı yapıyorum hanımlar. 2 zincir, 2 trabzan. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Dönelim hanımlar. Beraber devam edelim.
Evet hanımlar, şöyle döndüm. Kenar trabzanımı yaptım, süt taşımı yaptım. Burada yine 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Bakın şu zincirin altından giriyorum. Bir sık iğne. Tekrar aynı yerden ikinci sık iğnemi yaptım. Şurada iki trabzan arasında bir zincir çektik, içine giriyorum. Bir tane sık iğne buraya. Diğer zincire girdim. 1 2. Toplam 5 tane sık iğnemiz oldu. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım ve aradaki süt taşımı yapıyorum hanımlar. 1 2 zincir, 2 trabzan. 1 2 3 4 zincir. Bakın zincirin altından giriyorum. 1 2, araya girdim. 3, diğer zincire girdim. 4 5 trabzan. 5 sık iğne pardon. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım ve süt taşımı yapıyorum. Bu şekilde gideyim, dönelim hanımlar. Beraber devam edelim. Evet hanımlar, yine geldim buraya. 1 2 3 4 zincir. Bakın yine şöyle sık iğnemin tepesine battım, sık iğne. 1 2 3 4 5 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 1 2 3 4 zincir ve ara trabzan süt taşımı yapıyorum. 1 2 3 4 zincir. İlk sık iğneme batıyorum, sık iğne 1 2 3 4 ve de 5. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım ve şöyle kenardaki süt taşımı yapıyorum hanımlar. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp dönelim hanımlar. Evet hanımlar, geldim döndüm tekrardan 1 2 3 4 zincir. Yine ilk sık iğnemin tepesine batıyorum. 1 2 3 4 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 zincir ve aradaki süt taşımı yapıyorum hanımlar.
2 zincir, 2 trabzan şeklinde yapıyoruz. 1 2 3 4 zincir. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 zincir ve kenarımızı devam ettiriyoruz. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Süt taşımızı yapıyoruz. 4 zincir ve kenar trabzanları dönüşte de aynı şekilde hanımlar devam ediyoruz. Tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıramı tamamladım, döndüm. Bakın burada 1 2 3 4 zincirimiz var. Şöyle 1 2 3 tane sık iğnemiz var. Bir sıra zincirimiz şu sıramıza ait. Şu zincir şu sıraya ait. Aynı şekilde bakın 1 2 3 oldu ya, 1 2 3. Bu şekilde şimdi yine 1 2 3 4 zincir çektim. 3 sıra sık iğnemizi yaptık. 1 2 3 sefer doladım. Birinci sık iğneye değil ikinci sık iğneye batıyorum. Şöyle ikişer ikişer kapatıyorum hanımlar. Bir zincir, 3 sefer doluyorum. Bir sık iğneyi boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Aynı şekilde şöyle kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Ara süt taşımı yapıyorum. 1 2 3 4 zincir, 1 2 3 sefer doluyorum. Birinci sık iğne değil ikinciye batıyorum. 1 2 3 4 seferde kapatıyorum. Bir zincir, 1 2 3 sefer doluyorum. Yine bir sık iğnemi boş bırakıyorum. İkinci sık iğneye batıyorum ve trabzanımı burada yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4 zincir ve kenardaki süt taşımızı yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Modelim gerçekten çok güzel. Şahane bir model. Hem kolay hem çabuk ilerleyebilen hem de şık bir model. Daha önce büyük bir parçada çalıştım. Şimdi onu sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bakın hanımlar, gerçekten şahane bir model. Gördüğünüz gibi altında da şöyle bir zikzakları oluyor hanımlar. Onu da göstermek istiyorum. Şu sık iğnelerden dolayı ve arada süt taşı olunca şu altımızda, modelimizin altında zikzak şeklinde bakın oluyor.
Modelimizin ön yüzü, arka yüzü hanımlar her iki tarafında kullanabileceğimiz harika. İsterseniz dediğim gibi yazlık kullanırsınız, isterseniz mevsimlik. Şahane bir model. Buraya kadar izlediyseniz umarım beğenmişsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Umarım anlatabilmişimdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.